Herkese benden merhabalar. Bugün özel sosunda fırında tavuk incik kebabı yaptım. Nasıl yapmışım bir görelim. 1 tatlı kaşığı biber ve domates salçası, 1 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Daha sonra baharatlarım: toz kırmızı biber, kimyon, karabiber, kekik ve köri, kırmızı pul biber, tane karabiber ve 3-5 diş sarımsak doğranmış, 1 çay kaşığı kadar da biberiye. Zaten bütün kullanmış olduğum baharatları açıklamalar bölümünde yazacağım. Sebzeleri de aynı şekilde. Tuzunu da koyduktan sonra karıştırdım. Bir köşede bekleyen inciklerimi aldım ve etli tarafından acımasızca 2 bıçak darbesi atarak yapmış olduğum bu sosun içine bıraktım. İncik kebabında kullanacağım sebzelerim de hazır. 2 orta boy patates, 1 tane küçük havuç, 10-15 tane arpacık soğan, 1 kapya biber, 2 tane de yeşil biber hazırladım. Domatesimi doğramadım çünkü bu sosun içinde sulanmasını istemiyorum. Onu yerleştirme aşamasında yapacağım. Evet, şimdi hazırlamış olduğum sebzelerle birlikte tavuk parçaları buluşuyor ve bu sosla birlikte marine oluyorlar. Sıralaması önemli değil tabii ki. Hepsi <laughs> aynı yerde buluşacakları için. Şimdi bir streç filmi örtüyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. 2-3 saat buzdolabında dinleniyorlar. Şimdi tepsimize yerleştirme zamanı. Tepsimize yerleştiriyoruz. Bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. 200 derecede pişireceğim. Evet, üzerine bir yağlı kağıtı ıslatıp koyacağım. Önce 200 derecede 1 saat pişecek. Daha sonrasında yağlı kağıdı alıp üzerlerinin iyice kızarmasını sağlayacağım. Evet, kalan sosumu da üzerine koyuyorum. Ve söylemiş olduğum gibi yağlı kağıdı üzerine örtüyorum tepsimin, fırına veriyorum. Bir saatin sonunda yağlı kağıdı aldıktan sonraki görüntüsü tabii ki neredeyse pişmiş. Evet, 20 dakikada o şekilde pişirdim. Yine 200 derecede yapacaklara kolay gelsin. Hoşça kalın.